Hepinize selamlar dostlar. Ben ASİLİCONS. Bugün sizlerle Warwick Top Lane oynayacağız. İkinci maç. İkinci maç değil daha doğrusu. İkinci video. Warwick oynadık Top Lane'de. Çok güzel bir oyun geçirdik. Çok güzel kill'ler aldık. Çok güzel taşıdık ama A D C'mizden, ondan bundan, takımdan kaybettik. Ve bugün de ikinci bir Warwick Top videosu. Çok seviyorum Warwick karakterini. Karşımızda da Sett var bu arada yani. Top lane'in krallarından. Ama hepsinin hakkını vereceğim. Ki bunların şu ağır yara çıkma muhabbeti hiç hoşuma gitmiyor. Ama olsun yani, yapacak bir şey yok. Ağır yara çıkmasına rağmen de gayet güzel can çalıyor çar. Fena bir can çalması var. Neyse. Şimdi burada bekliyoruz. Minyonlar gelecek. Bu arada LoL'e gelecek yeni şeyi nasıl buldunuz? Ben çok iyi buldum. Hele rank atlama sistemini aşırı bayıldım. Autofill atıyor. Yani autofill atınca mesela şeyi yapıyorsun ya. Of ya, zaten hani çok da umrunda değil oluyor. Kaçırdık minyonu bu arada. Ama artık mesela otofilde kazanmaya çalışacaksın. Hatta bilerek otofil bile <laughs> alabilirim yani. Keşke otofil gelsin diyebilirim kendi kendime. Bir tane oto patlattık. Bir tane minyon kaçırdık ama olsun wave'de. Problem değil. üç milyona üç milyonuz. Level iki erken alırsa üzebilir bizi. Erken alayım diye tıklıyorum. Aha. Tamam. Biliyordum W atacağını, hemen geri çıktım. Hiç problem değil. Hiç problem değil. Atsın istediği kadar W. Tak. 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 W'su olmadığını biliyorum. Şu anda W'su gelmiş olabilir. O yüzden üstümüze tıklamış olabilir. Birazcık minyon almalarda sıkıntı var ama problem değil. Herhalde size- sezon, yani sezon demeyeyim, sezon kaç olduğunu bilmiyorum ama iki bin yirmi altıda çok daha değişik olacak League of Legends. Hayda. <laughs> Bariyer bait geldi. Biliyordum ama. Flash atacağını biliyordum. Ba- elim bariyerdeydi. Çarımız bu şekilde. Hatta bilerek dayak bile yiyebilirsiniz. Çünkü canım az. Adamın canı azaldı. Ve biz kudurduk. W'muz olduğu için. Hemen geri çıkıyorum. Burada base atıyorum. Bana dokunamayacağını biliyorum. Bu arada mecha kostümü de fena ya. Baksana. Şu base animasyonuna falan. Direkt ilk item Kraken çıkıyoruz bu arada. Bu build'den bahsetmedim. Bu build'imiz çok iyi. Şimdi mahvolmuş nerf yediği için Kraken zaten direkt önerilenlerde vardır diye düşünüyorum. Aynen öyle bak. O da gelmeye başlamış. Şu anda bu bayağı güzel bir build. Çoğu kişi de bunu yapıyor zaten artık. İlk item mahvolmuş yapıyorduk. Mahvolmuş halen daha güçlü aslında. Yani sete karşı da alınabilecek bir şey aslında ama gene de almıyorum. Tercih etmiyorum. Çünkü Kraken çok daha güçlü.
Bunun şeyi mi azalmıştı? Şu hasarı yüzdelik hasar mı azaltmıştı? Öyle bir şeydi ama Kraken şu anda daha iyi. Hem ultimiz de tetiklendiği için ultimiz üç vuruş atıyor mesela. üç vuruşta pat pat Kraken'i patlatıyor. Oradan damage geliyor. Çok güzel de bir saldırısı geldiğinden dolayı direkt oynayabiliyoruz. Adamın flash'ı yok. Hiç problem değil. Fightlarız. Şöyle hemen şu hareketi yapıp çıkıyorum her defasında. Dalıyorum. Senin skill'lerin yok. Kule altına çekme beni. Başka bir şey istemiyorum senden. Ve bir tur daha öldü kardeşimiz. Çok basit, gördünüz mü? Yani adamı kesiş şekline bak. Minyonlar da bana bayağı vurdu. Bu arada minyonlar azalttı canımı ama karakter şu anda yirmi iki can çalması var. Ve eşya bitirip geldiğimizden dolayı da aa, sen de mi öleceksin? Bence git. Bence git. Aha. Minyon kaçırdık. Bilerek canımı azalttırayım mı ya buna? Daha adam Q tutturamıyor ki, onu nasıl yapacağız? Tam minyonlara vurmayacağım bir bait atmak için. Potum duruyordu bak. Dalmaya çalışırsa direkt pot atacağım bak. Q atlar mı üstüme? Aa, set geldi. Şöyle yapalım o zaman. Çekil lan dedim. Oynayamaz. Hiçbir şey yapamaz. Potumu bastım. Devam ediyorum. Kanka hiç uğraşma bu arada. <laughs> Kanka canım az diye Q bayağı can çalıyor ya. Adam normalde tek atardı ama direkt gelişine Q attığım için. Sen şurada beklesene. Tamam ya, problem değil. B bize geliyor. Çok güzel. Satışı gördünüz mü adamların? altı oldum. Keseyim ikisini de. Koş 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 koş. Keseceğim ikisini de. İkisini de keseceğim dedim ama ASİLİCONS var. altı olduk ve adamları kestik. Salak gibi W kullanmış. Set zaten direkt ultimi öldü. Çıkışına Lee Sin salağı niye, neyi düşünerek Q attı? Tek atacağını falan mı düşündü bilmiyorum. Direkt Q ile daldı bana. Ben de hakkını da verdim onun. Gördüğünüz gibi Warwick çok basit, çok güzel. Daha Kraken bitmedi. Kraken bitsin bir de o zaman görün. Damage'i deli deşit oluyor. Ve güzel bir hareketi de verdiği için tam Warwick bir item aslında. Çünkü yüzde dört hareketi az gibi gözükebilir ama şimdi konuşacağım. <laughs> Neyse item bitirelim. Hiç uğraşmayalım burayla. Tipe bak ya. Warwick'in tipe baksana be. Dön de şu çocuğun bir tipine bak. Ya bırak gittiğin çocuğun tipine bir bak. Bu adam ne çıkmış? Can çalma çıkmış. Mahvolmuş mu başlayacaksın sen? Karşında Warwick varken mahvolmuş ha. Sıkıldım ya.
Tam lane bize pushlayacak çünkü W attı. Ortada birleşecek. Ultimle direkt bitirebilirim bu arada. Gördüğünüz gibi Kraken'in patlama damage'i. Ya bunları az çok biliyorsun çünkü adamın canı azaldı. W bastım. Oradan Kraken patlayacak direkt üçüncü vuruşta. Ondan çıkınca direkt ölümcül tempo desteklenmiş olacağı için patır kütür vurmaya başlayacaksın. Adamın da canı azalacak tabii ki. Bunları hesapladığın zaman zaten diyorsun ki direkt keseceğim, hani ulti alacağım, direkt keseceğim. Ve çok basit bir şekilde kestik. Bu da Kraken bittiği için hiç problem değil. Kuleden damage yedik ama. Q atalım bir tane, iyileşelim. Q da çok mana istiyor ama problem değil. Şimdi buradan da ufak bir plate sökelim. Bir tane daha sökmek istiyorum. Şimdi kimin canı azalmış? Şurada baktığım zaman mid lane'in canı az. Oraya bir uğrayabilirim aslında ama. Şunu da aldım. Mid lane'e koşuyorum. Bana geldi Jinx ulti. Haberin olsun. Bakayım. O adam aşağı gidiyor. Oyna oyna oyna. Orayı winleyeceğiz. Oyna. Ultim yok ama gene winleyeceğiz. Oyna. Tamam. Geldim, W'm var. Bastım W'yu. Kokladım birini. Oyna oyna oyna. Aha. Damage yemedi. O adama dive mı atsak ya? Dive dive gel. Orayı pushla, hızlıca dive'layalım şunu. Ultim beş saniye bu arada bak. İzle. Salağın ölüşü izlesene birazdan. Aha. Ya kanka nasıl yetmiyorsun? Flash attıracak şimdi. Ha, genelde böyle oluyor. Tilt oluyorum, flash atıyorum. Ya ananınkiymiş ee yani. Bariyer basmadım bilerek de. Neyse. Sett bayağı kasıldı bu arada. Güzel gold verir en azından. Güzel minyon yaptı. Güzel plate aldı adam. Onu saldık çünkü aşağı taraf öne geçmesi gerekiyordu. Ki orada ölmesek güzel olurdu. Orada boş yere Lee'sine kill verdik. Shutdown verdik herhalde. Aynen, shutdown. yedi sıfırdan bir shutdown verdik. Bariyerim vardı, basmadım. E, biter mi bitmez mi derken öldük. Problem değil, halledeceğim hepsini. Şu anda bu blue her şeyden çok da önemli. Çünkü sınırsız Q demek. Q atamıyoruz kafamıza göre. Şu anda çok hızlı alıyoruz gördüğünüz gibi. Kraken patlıyor çünkü. Şimdi set de açılmıştır bunu alırken biz herhalde. Bakıyorum, evet çok iyi açılmış. Tamam, seti de kestik üstüne bir de.
Şöyle çok güzel bir şekilde. Bak counter jungle yaptık mı? Yaptık. Seti kestik mi? Kestik. Flash'ını yaptım. Ya şimdi bu karakter bozuk falan ama gene de bir şey yapacağını düşünmüyordum. Olsun, flash problem değil ya. O kadar da önemli değil. Şimdi geldik buna pat pat patlatmaya başladık. Aslında ileride birileri var. Şimdi bunu almam lazım kanka. Ona vuramam. Bak şuradan canını azaltıp şey yapabilirsin bak. Gördünüz mü? O tempoyu oradan aldım, buna vurdum. Çok güzel. yedi yüz gold'u almadığını gördünüz mü? Bak tempoyu buradan al, buna vur. Şimdi ne yapabiliriz? Sana gelebilirim. Sen onu almışsın, çok iyisin. Şimdi meleğe gelebilirim. Ulti aslında ite-, direkt item bitirmeye gideceğim ya. Çok da kurcalamaya gerek yok. Ben niye kekeliyorum ha? Normalde hiç kekelemem de bu video ufaktan bir kekeleme var. Baksana şu anda kekemedim. Şimdi deneysel hack zırh bitti. Üstüne bunu alıyoruz ki dayanıklılık veriyor bize. Kazmadan başladım. Damage'imin fazla olmasını istiyorum çünkü öndeyim. Bak bir gitti, hiçbir şey bulamadı. Lee. <laughs> Lee ne oldu ya? Ne oldu ya? Ufaktan da bir titlik yapalım. Şimdi Lee rakip red'e deneyebilir. Bu da jungle main olduğumuz için ufaktan. Bakalım nerede? Kim kokuyor? Ha, burada birisi kokuyor. Ya kanka. Çok güçlüyüm ki ya. Vallahi çok güçlüyüm ya kanka, kusura bakmayın da. Ya beni kule altına almazsan zor kesersin. Şimdi set açılmasını bekledim bu zamana kadar. Set açıldı, seti keseceğiz. Şimdi ben burada olsam ne olacak? Set geride olacak. Lane ortada duracak. Ama lane buraya ettiği için şimdi seti de kesebileceğiz. Ki set beni kesebilir bu anda. Şu anda. Bu anda ne demek oğlum? Olmadı, gene bunları alırız. Şuraya bir totem atayım. Tamam, set de base atmış. Zaten adam her dakika base atıyor sadece. Şimdi bunu keseceğim. Talon burada değil zaten, bir daha gelene kadar doğar. Arkadan gidip birini tutabilir miyiz? Şunun kıçından ısırmak istiyorum. Yapma be oğlum. Flash'a baksana. Burası çok kötü öldük ya. Ultimizi kötü attığımız için kill alamadık. Ya erken davrandık aslında. Beklesek orada free birini kessek belki diğerine dönebilecektik. Ama bariyer flash yoktu. Orada çok girmemizin bir anlamı yoktu. Olsun. Bu ölüm trolldü bak. Bu ölüm trolldü. Siz böyle ölmeyin. Siz boş verin, ölmeyin bu şekilde.
Hareketleri yapmayacaksınız. Söz mü?
Kaçamayacaksın.
Direkt ulti attım. Hiç uğraşamam seninle. Flash'ım vardır. Ki ulti boştu bu arada ya. Bazen böyle boş ultiler atabiliyorum ama altmış saniye olduğu için pek de problem değil ya. Şimdi midde birinin canı azalacak mı diye bakmaya gittim. O Lee Sin'e nasıl ikide iki veriyorsunuz? Atakan'ı alalım. Atakan alalım. Alalım. Tamam. Şimdi bu adamı oynayabilirim. Gel. Bir slow oynarız o adama da. O slow atabilecek adam var mı işte? Çok iyisin. Tamam, o adam öldü. Nasıl bana kalıyor yine anlamıyorum ki ya bu killer. Atakan'ı kesti adamlar. Gel gel gel, kaçma abi, gel. Gel. yirmi saniye ultim gel. Gelsenize ama kanka gel. Gelin keselim. Kim bu F F veren aptal ya? Şurada bekliyor musunuz beni? Aha. Nereden geçti oğlum o adam? Ama dedim sana gel diye. Bak tek başına kalırsın orada. Demiştim gel diye. Dedim. Dedim ama gel diye. Tamam, şuradan Blue'yu alalım. İşimize bayağı yarayacak. Şimdi set mid'de. Gel gel gel, bunu oynayalım. <laughs> O flash'ı biz de tahmin edebiliyoruz herhalde. Yalnız bana öyle hareketler yapma. Ben karşındaki o Jinx bokuna benzemem. İtti beni. Tamam, çok iyisin. Daha fazla vurmasın bana ama ya takım. Vayne çok bozuyor bizi. Biz öldük mü? Çok iyi. Takım aday artık. Talon. Bana tıklaman gerekiyor. Aa, onu kes ama kanka. Heh. Sıfır mı vurdun oğlum sen o adama ya? O kadar da nasıl kesemedim? Ben neyden yedim damage'i o kadar? Şu Mel'in boktan ultisinden yedik yani. Set değil mi o? Hayda, ne anlatıyorsun lan dedi ASİLİCONS'a.
Hadi lan oyalayın. Oyalayın. Saldırın. Saldır saldır onlara. Hadi abi hadi hızlı vur Warwick. Birazdan çok fena vurmaya başlayacağız. Hızlandık şu anda. Hayır. Tamam aldık ejderi, çok iyi. Tamam bu tarafta kimse yok. <clears throat> Base atıyor Lee Sin. Birini yakalarsak base atmadan. Aha çok iyi. Bak işte bundan bahsediyorum. Kaçamazsın artık. Yok yok kaçamazsın. Tamam ikisini birden kestik, sattı. Kes kes Soraka'yı da kes. Bir slow atın. Ya senin gibi çara da sokacağım ya. Yeter kanka yeter ya. Beyne baksana kanka ya. Şey minyon keser gibi kesiyor bizi. Sıkıldım artık bu Vayne'lerin bozukluğundan ya. Şu Vayne'i bu kadar kastırıyorlar ya bir de ona çok sinir oluyorum. Kanka Vayne hani kasılırsa kazanma şansımız o kadar düşük ki. Ama halen daha şu Vayne'i kesemiyorlar falan filan işleri ya. Oyna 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 oyna. Oyna. Tamam kes bunu kes bunu kes. Takım takım takım. Takım bak sattı. Salak gibi attı skill'lerini. Hiç problem değil. Kaçamayacak o. Salağa bak nereye atlıyor. Tamam. Abi ben daha ne yapayım? Kimleri kestireyim ya? Base atarken adamları kucaktan alıyorum. Bizimkiler daha birini kesemiyor. Ultim olsa ona da atlardım direkt de. Kes şunu kes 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 kes. De, takım hadi lan. Biraz beş tane assassin var takımda. Hiçbiri bir boka yaramıyor. Uçarsa sana sıkıntı. Burası lose gibi geliyor ya bana. Rakan yok, geri çık. Rakan geliyor bak. beşe dört almamız lazım. Ben direkt bunu atlayacağım, tamam mı? Ha. Yeter ya. Şu cam fullemeye baksana, bu karakterin bozukluğuna başlayacağım ama. Allah aşkına ne yapabilirim ki? Aşağıya ittireyim. Orada seti keserim hem. Biter mi oyun? Bitebilir ama. Yok bitmez bitmez.
Yok kanka, alamazsın beni. Bitti mi oyun? Bitti. Oynayın ya. Hay amına koyayım ya. Giden maçlara baksana. Ne yapayım abi ben bu oyunda ne yapayım? Bak adam hemen daha hemen bir de alt F dört atıyor. Sanki yani maçı kazanmış da ya. Warwick vakası ya bu. Warwick vakası. Gene Warwick vakası. Ah çıldırırsın. Daha bizimkiler base'de bekliyor. Ben geldim direkt ultiyle girdim. Bizimkiler daha base'de bekliyor. Of sıkıldım ya. Bu maçlar ne böyle? Takım ya. Vallahi çok komik takımlar. Bakıyoruz otuz K damage atmışız. Rakipteki Vayne ve Mel kasıldılar, taşıdılar. Jinx'e bak ya abi, çok çıldırırsın. Vallahi çok kötü takım. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kötü bir maçtı. <laughs> Gameplay'imiz aydınlıktı diyelim. Ne diyelim. Sonraki videoda görüşmek üzere.